Hyundai'nin A segment temsilcisi i on yenilendi. Türkiye'de üretilen i on yeni iç mekanıyla segmentinde en çok satan olma özelliğini sürdüreceğe benziyor. İnceliyoruz. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Hyundai'nin iki bin on dokuz Frankfurt Otomobil Fuarı için hazırladığı en büyük yenilik olan i on tanıtıldı. iki bin yedi yılında ilk kez yollara çıkan i on bugün üçüncü ve son nesliyle karşımızda. Yeni Hyundai i on eskisine göre daha çevik bir tasarıma sahip. Yeni i on geniş ızgarası ve yeni tip ön tamponuyla sportif görünüyor. Ön bölümde bal peteğini andıran yuvarlak L E D gündüz farları ise araca dinamizm katmış. Otomobilin yan görünümü de maksimum iç alan sağlayacak şekilde biçimlendirilmiş. Hafif kaslı bir gövde ile desteklenen otomobil, üçgen tasarım öğeleriyle de genişliğini görsel olarak vurguluyor. X şeklindeki yeni C sütunu dikkatlerden kaçmıyor. Arkadaysa yatay kıvrımlı çizgiler devam ederken bagajın yumuşak yüzeylerini dalgalı hale getiriyor. Bu çizgiler yeni stoplarla birleşiyor. İç mekansa pratiklikten ödün vermeden yeni nesil kokpit tasarımına sahip. Dışa doğru yönelen hava delikleri ekstra genişlik sunarken yatay konumlandırılan multimedya sistemi öne çıkıyor. Gösterge ve kapı panellerindeki petek şeklindeki üç D desenler de yenilikler arasında. Bu detaylar iç mekanı modernleştirmiş.
Orta konsolda en üst donanımda yedi inçlik dokunmatik ekran sunulacak. Bu ekranı diğer Hyundai modellerinden tanıyoruz. Alt donanımlarda ise klasik, renksiz bir ekran olacağı kesin. Eğlence arayüzü Apple CarPlay, Android Auto desteğine sahip. Ayrıca geri görüş kamerasının görüntüsünü de iç mekana taşıyor. Yeni Hyundai i on üç bin altı yüz yetmiş milimetrelik uzunluğa sahip. Bu değer eski modele göre beş milimetre artış anlamına geliyor. Genişlik ise yirmi milimetre artarak bin altı yüz seksen milimetre olmuş. Yeni modelin aks aralığı da kırk milimetre artarak üç bin dört yüz yirmi beş milimetreye erişmiş. Büyüme ile birlikte araç iç mekanda daha fazla genişlik sunma iddiasında. Markaya göre ön diz mesafesi bin yetmiş milimetre, arka diz mesafesi ise sekiz yüz altmış beş milimetre olarak açıklanıyor. Eski modelde iki yüz elli iki litre olan bagaj hacmi ise yeni modelde değişmemiş. Fakat yükleme eşiği bir önceki modele göre yirmi dokuz milimetre daha düşük olan i onda bagaja erişim kolaylaşmış. Yeni i on ilk etapta iki motorla satışa sunulacak. üç silindirli bir litrelik atmosferik motor altmış yedi beygir güç ve doksan altı newton metre tork değeri sunacak. Diğer motor seçeneği ise bir nokta iki litre hacmindeki atmosferik ünite olacak. Bu motor seksen dört beygir güç, yüz on sekiz newton metre tork sunuyor. Her iki motorda beş ileri manuel ve A M T ismindeki tek kavramalı otomatik şanzıman seçeneği bulunuyor. Tork konvertörlü otomatik şanzımanla karşılaştırıldığında A M T, hafifliği ve düşük sürtünme özelliğiyle öne çıkıyor. Fakat bizim tecrübelerimiz bu tip şanzımanların vites geçişlerini hissettirmesiyle meşhur olması. Yurt dışında i onun bir de N-Line isminde performans serisi olacak. Bu modelde yüz beygir güç üreten bir litre hacminde turbo benzinli motor görev yapacak. Bu motor seçeneğinin tork değeri ise yüz yetmiş iki Newton metre.
Hyundai'nin İzmit'teki fabrikasında üretilecek olan yeni i on'un iki bin yirmi itibarıyla Türkiye'de satışa sunulması bekleniyor.